Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizler için mercimekli erişteli çorba yapacağım. Şimdi tüpümü yakayım. Yağımı birazcık koyalım. Böyle. Arkadaşlar çok güzel oluyor bu. Siz de yapın. Tadı çok güzel oluyor. Eski yöresel yemekler arkadaşlar. Böyle. Birazcık pembeleşene kadar karıştıralım. Arkadaşlar yeterli artık. Pembe oldu. Renk versin diye azıcık salça, çok az. Bu kadar. Böyle karıştıralım. Daha sonra bir bardak su aktıralım. Arkadaşlar bir kase mercimek, tam yeşil mercimek arkadaşlar. Tüm mercimek. Öyle. Yarım kase erişte. Az bir şey pul biberi. Birazcık tuz. Öyle iyice karıştırayım. Şimdi 2 bardak da su koyacağım. Böyle pişsin. Baktınız suyu az, biraz daha koyabilirsiniz arkadaşlar. Buna et girmiyor. Böyle.
Birkaç tane de kurutulmuş biber koyacağım arkadaşlar. Kaynatmaya bırakalım. Arkadaşlar çok güzel görünüyor. Gördüğünüz gibi. Mutlaka yapın. Kış yemeği bu. Harika. Daha yeni kaynadı. Biraz kaynasın. Arkadaşlar oldu. Şimdi kapatacağım. Servisini yapacağım. Şimdi ocağı kapatayım. Çok güzel oldu. Tam kış yemeği. Mutlaka siz de deneyin arkadaşlar. Çok güzel çünkü. Servisini yapacağım arkadaşlar. Çok güzel oldu. Tam kış yemeği. Size de tavsiye ederim. Afiyet olsun. Birkaç tane de biber koyalım. Afiyet olsun. Allah'a emanet olun arkadaşlar.